Selamlar herkese. Kendime şeyde güzel bir yer buldum. Havaalanında. Bu yerin de şey olabileceğini düşündüm. Anlatacağım konuyla biraz alakalı olabileceğini düşündüm. Ya bu arada şeyden geçtim şu an. <laughs> Avusturya şeyinden geçtim. Ee, kontrol, pasaport kontrolden geçtim. Hani çantanızda magnet <laughs> olmasın, terletiyorlar yani. <laughs> Ben çantama hediyelik magnetleri falan koymuştum, sırt çantama. O yüzden, e, bana bayağı bütün eşyalarımı falan çıkarttırdılar. Her neyse, şimdi benim bahsedeceğim konu aslında şununla ilgili arkadaşlar. E, şu dönemde, e, yasakların olduğu süreçte Avrupa'da nasıl gezdim? Ben açıkçası beş tane ülkeye falan gittim Viyana ile birlikte. Çek Cumhuriyeti'ne gittim, Belçika'ya gittim, Polonya'ya gittim, Avusturya'ya geldim. dört tane gelmişim ama arkadaşlarımın da şey deneyimlerini katacağım bu videoya. Çünkü size de böyle, e, örnek olsun diye. İtalya, Portekiz, İspanya, Fransa, bütün Avrupa ülkelerinden bahsediyorum size neredeyse. Şimdi, e, diyorlar ki işte yani sizin de dediğiniz işte yoksa, e, Skyscanner'ın sitesinde de o canlı haritada gösterilen de işte P C R testiydi, cartıcı, curtuydu. Daha yeni Polonya'dan Çek Cumhuriyeti'ne, Çek Cumhuriyeti'nden, e, Avusturya'ya geldim. Herhangi bir kontrolüydü, P C R'iydi falan yok. Zaten karayolu kullanıyorsanız sizi birinin durdurup da Avrupa içinde bir şey deme şansı çok az ya, yok, imkansız. Sadece ben Avusturya'ya gelirken, e, şu maskeyi taktım, o kadar. Bu yani. E, ondan sonra, e, işte ne bileyim Belçika'ya gittim. Belçika'ya neyle gittim? Uçakla gittim. Havaalanına hiçbir sıkıntı olmadı. Form dolduruyorsunuz, forma bile bakmıyorlar. Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Trenle gittim. Hiçbir şey olmadı. Daha yeni yine Çek Cumhuriyeti'nden geldim. Yine hiçbir şey olmadı. İşte İtalya'ya gitti arkadaşlarım. Hava yoluyla hiçbir şey olmadı. Fransa'ya gittiler, hiçbir şey olmadı. Yani o yüzden gezmek istiyorsanız gezin. Karayoluyla sizi durduracak birisinin, birinin durdurma şansı yok Avrupa içinde. Ancak Avrupa dışına çıkarken zaten border'dan geçiyorsunuz. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok yani. Bu konuyla ilgili bir açıklama getirmek istedim. Çünkü arkadaşlar gerçekten gezmek istiyorlar. Gezemiyorlar. Diyorlar ki öyle yasak var, böyle yasak falan yok. Yani, e, okey, oraya koyuyorlar tedbir amaçlı. Mesela burada N doksan beş takmanız gerekiyor. F F P iki maskesini Avusturya'da takmanız gerekiyor kapalı alanlarda. Sokakta yine takmasanız da olur. Çok ilginç bir kural. Ama sokakta takmasanız da olur. Ben şu an çıkarttım maskemi çünkü burada kimse yok. Ya ben şu an tekim. Çok yalnız şey bir yer seçtim kendime. Video çekeyim diye, rahat olsun diye.
Yani gezmeyle ilgili böyle bir açıklık getirmek istedim konuyu. Çünkü Erasmus'a gelmişiz. Vaktimiz dar zaten. Bir de korona mevzusu var. Ama bu korona mevzusunun bize herhangi bir engeli yok. Gerçekten Avrupa içinde zaten trenle ulaşımınızı çok rahat sağlayabiliyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem trenle gezebildiğiniz kadar yeri gezin. Hiç de bir sıkıntı olmuyor. Sadece sıkıntı yaşayacağınız konu mekanların kapalı olması olabilir. Onda da değişiyor işte. Mesela Polonya'da şu an e, çoğu şehirde demeyeyim, neredeyse her şehirde en az bir iki e, kafesi, barı, restoranı açık. Hükümeti protesto etmeye başladılar çünkü artık. Mesela e, ne zaman? Dün ya pazartesi günü de Viyana'da mesela böyle bir protesto olmuş. Yani artık e, Avrupa'da durum düzelmeye başladı. E, mesela burada Viyana'da sekiz Şubat'tan sonra e, şeyler açılmaya başlıyormuş. İşte bu A V M'ler falan filan açılmaya başlayacakmış. Biraz daha düzelmeye başlıyor. Polonya'ya bakacak olursak Polonya'da da e, bir Şubat itibariyle A V M'ler açıldı. İşte nereler açıldı? E, resim sergileri açıldı, müzeler açıldı. Artık on beşinden sonra da restoranların açılması bekleniyor. O yüzden Erasmus'a gelirken kafanızda en ufak bir soru işareti olmasın. Gezebilirsiniz, oturabilirsiniz. Ya korona falan okey. Ama korona abi sen bu önlemini al. Gerisi hiç önemli değil. Hikaye yani. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Ben mesela şu an Viyana'dan dönüyorum. Polonya'daydım. Neden Viyana'dan dönüyorum? O kadar uçak ucuz bile, o kadar ucuz uçak bileti bulursan sen dönersin. Ben altı yüz T L'ye aldım. Mis gibi hiç de bir sıkıntı yaşamadım. P C R'ımı gösterdim. Şimdi inşallah Türkiye'ye döneceğiz. E, vizemi yenileteceğim. Tekrar Polonya'ya geleceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım bol bol eğleneceğiniz bir Erasmus olur sizler için de. Bay bay. Görüşürüz.